Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. iki Temmuz iki bin yirmi dört. Gündem E K P S. Yalnız E K P S gündeminden evvel son, e, günlerde son günlerde ortaya çıkan özellikle Su-, Suriyeli sığınmacıların yapmış olduğu eylemler, bu eylemlere karşı yapılan karşı eylemler, gösteriler en başta bizim resmi kaynaklara göre dört dört buçuk milyon, gayri resmi kaynaklara göre on milyon sığınmacıyla ne işimiz var? Biz bu insanlara çok mu ekonomik olarak zenginiz? Çok mu her şeyimiz yerinde? Yani bilmiyorum. Türkiye'yi bu hale getirenlere de ben sadece şunu söylüyorum. Bu vatan, bu topraklar bizim ve bizim bir tek askerimiz, bir tek polisimiz, bir tek insanımıza zarar gelmesin. Bununla beraber iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas'ta Türk aydın ve yazarlarına Madımak Oteli'nde yapılan ve insanları ciri ciri yak-, yakan düşünceye de nalet olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet. Şimdi bu programda sizlerden bana gelebilecek soru ve soru ve cevapları cevaplamak istiyorum. Sorularınızı mantık ölçülerinde cevaplayabilirsiniz. Yani, e, sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar gerçekçi olarak cevaplamaya çalışırım. Hala haklısınız hocam, şu puanla şu sıralamada öğretmen olarak atanabilir miyim? Şu sırada şu puanla ne olur şeklinde sorular var arkadaşlar. Ee, temel bazda bakıldığı zaman o kadar çok, e, rehberlik yapmama rağmen Yani şurada şu olur mu, burada bu olur mu sorularını karşılık geliyoruz. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kamuda personel olmak için yaş sınırı altmış dört. Yani siz altmış iki yaşında, altmış üç yaşında birisi de olsanız, eğer emekli sandığından emekli olmadıysanız E K P S S sınavına girip uygun olan puanı aldıysanız, uygun olan puanı aldıysanız altmış üç yaşına kadar atanabilirsiniz. Kadir Yıldırım. Pardon, şuradan devam ediyorum. E biz, herkes memur olmak istiyor. Çalışan, emeğini ortaya koyan memur oluyor. Ha, seksen puanla atanır mısınız, atanamaz mısınız? Bunların hepsi kadrolara bağlı arkadaşlar. Ben bu sorunun cevabını ancak öğretmen kadroları açıklandığı zaman, memur kadroları açıklandığı zaman verebilirim. Meşhur K nokta Ç beş yüz üç lise gelir mi? Gelir, niye gelmesin, ama ikinci alım. Osman Burak Çelik. Hocam selamünaleyküm, hayırlı günler ve hayırlı yayınlar diliyorum. Sizin kitaplarınızdan çalıştım. Belki atanamayacağım ama iki bin yirmi altı yılında sizin kitaplarınıza çalışacağım. Hazırlanmak isteyen, gerçekten E K P S S'de atanmak isteyen herkes bizim kitaplarla çalışması gerekir. Tuğçe kendine gel. Birazcık balon bir şey gibi ama olsun, cevaplayayım. Tuğçe kendine gel. Alımlar ne zaman başlayacak? En mantıklı gözüken Aralık iki bin yirmi dört, Ocak iki bin yirmi beş. K Ç Berkay gider mi hizmetli olarak evlendireceksiniz bir de biliyorsunuz. Oldu hanımefendi. Yatak odası takımını da ben alayım. Başka derdiniz? Serkan Toprak. Merhaba hocam. Merhaba Serkan. İnşallah doksan üç virgül seksen puanla atanırım. Sıralama üç yüz otuz. Atanman gerekir. Venüs arkadaşım. Birinci alım olmasa da ikinci alımda gitme şansım var.
Tuğçe kendine gel. Hocam dersler nasıl iki sene sürüyor? Neden bahsediyorsun? Melek, hocam neden en çok öğretmen giriyor engelliden? Hayır, engelliden öğretmen girmiyor. Yaklaşık dört bin iki yüz öğretmen var. dört bin iki yüz öğretmen var. Bir yılda bu kadar öğretmen nasıl oldu? Niye? Herkes pedagojik formasyonu alıyor. İktisat, işletme, kamu yönetimi, dört yıllık turizm, otelcilik gibi bölümleri alternatif olarak kendilerine öğretmenlik branşında atama çıkabilmesi için o sayıları kimse bilmiyor. O sayıları sadece Ö S Y M biliyor. Ben dört bin iki yüz sayısını tahmini olarak söylüyorum. Belki daha az, belki daha fazla. Ve işin en sıkıntılı tarafı o zaten. Bizim Yükseköğretim Kurumu, Milli Eğitim Bakanlığı bir sınav yaptığında bu sınavla ilgili ayrıntılı istatistikleri vermesi lazım. Niye, kimden neyi saklıyor? Kardeşim bu sınava şu kadar Türk Dili Edebiyatı öğretmeni girdi. Şu kadar tarih öğretmeni girdi. Şu kadar şu branşta öğretmen girdi. Toplamda da öğretmen sayısı şu demesi lazım. Ama demiyor. doksan bir puan orta öğretim yedi yüz doksan sekiz Yunus olursa ikinci alım. alım. Valla Kezban Hanım, e, seni e, Ankara'da bilmiyorum ama Bakırköy'de tanıdığım bir hastane var. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. Bize de yakın. Arada sırada da sana sigara getiririm eğer istiyorsan. Ziyaretine gelirim yani, ayıp ediyorsun. Bu gidişle zaten seni Bakırköy'e göndereceğiz. Merak etme, Berkay'ı ben evlendiririm. altı yüz altı lisans memur olarak atanır mı? Rıdvan atanması lazım. Padişah iki Gizem. Lisans puanı doksan dört. Genel sıralama yüz elli üç. dördüncü atamada gider miyim? Ya bazen var ya, eğer bu soruyu ciddi olarak soruyorsam bir şey demiyorum sana. Dalga geçiyorsun herhalde. Arkadaşım e, orada o soruyu okuyup sana cevap veren de kabahat. Çünkü başka bir yerde o soruyu Sorup da cevap bekleyecek onlarca insan var. Hocam dün sormuştum ama yanlış yazdığınız için anlaşılamamıştı. Türkçe öğretmeniyim. Arkadaşım Türkçe öğretmenliğinde yirmi beşinci sıradaysam yirmi tane alım olursa gidemezsin birinci atamada. Alımlara bağlı. Fatma selam hocam selam. Hakan merhaba hocam merhaba. Sıralamam elli yedi. Türkçe gerçek otuz mu olur? Yarısı. Yarısı. Sıralamanızın yarısını alın. Hocam iki bin yirmi altı yılı baskılı kitaplarınız ne zaman çıkacak? iki bin yirmi dört kitaplarınız çok güzeldi. Merak ediyorum Gazi hocam. Arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Yayın evlerinin bizim de iki bin yirmi dört sınavlarıyla, şey, kitaplarıyla iki bin yirmi altı kitapları yüzde doksan beş olarak örtüşür. iki bin yirmi altı baskılarının bir kitabı basıldı. Bir ka-, bir kitabı da bir kısmı da basılacak. Fakat iki bin yirmi dört için bu kitapları aldıysanız aynı kitapları iki bin yirmi altı için aldığınızda içerik olarak aynıdır. Ben buradan her zaman söylüyorum. Kapak değiştiği zaman içerik değişmez. Konular değişmediği zaman, üniteler değişmediği zaman özellikle konu anlatımlı kitaplar değişmez. Bunu da söyleyeyim. Merhabalar hocam. Sosyal hizmetler yetmiş dört puan olur mu? Sosyal hizmetler eski cazibesini kaybetti. Çok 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 e, kontenjan boş kaldığı zamanlar oldu ama alımlar çok oldu. yetmiş dört bence sosyal hizmetler gitmez. Hocam ne diyorsun sen ya? Hakan Kahraman ya düzgünce soru yaz ya da kendini iptal et Hakan. Tercihlerle ilgili soruyu cevap verdim. Aralık. A Hayes iki bin yirmi beş Aralık ayından önce beş yüz on dört hizmetli gitmez. Zaten gideceğin kadro büyük bir olasılıkla hizmetli. E K P S S puan olmayanın da değil. E K P S S puan hesaplanan herkes alındı.
Meral Kartal, lisans sağlık atamalarında sayı arttırma imkanı var mı? Biliyorsunuz Sağlık Bakanı değişti. Sağlık Bakanlığı'na bence son on beş yirmi yılda baktığımda en gerçekçi bir atama yapıldı. İstanbul İl Sağlık Müdürü atandı. En azından kişi devlet hastanesinde senelerce doktorluk yapmış biri. Yani özel hastaneler sahibi şu bu olmayan biri. Umarım E K P S S sağlıkçı atamalarında da kadrolar verir. Bir şey diyemiyorum. İnşallah sağlık memuru alımları daha şey olur. Son zamanlarda şöyle bir şeyler duyuyorum. Engel durumunda dolayı bazı kurumlar atama olsa da veriliyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Red yiyenlerin nitelik kodları uymayanlar. Bakın adam buraya yazıyor. Gözünüzün biri kahverengi olacak. Kulağınızda üç tane delik olacak. Ağzınızda toplamda otuz altı tane diş olacak. Ya bunlar tamamen işin hikayesi. Oradaki nitelik kodlarına birebir uymanız lazım. Mantıken başvurularda, belgelerde o kodları denetlemeleri lazım. Fakat ilgili memur veya personel gözden kaçırıyor veya tiye almıyor. Daha sonra evrakları teslim ettiğinde diyor ki hadi bakayım senin dişlerini bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, otuz beş. E otuz altı tane diyor. Benim buradaki şartım otuz altı diyor. Tutanak tutuyor. Başvuruyu reddediyor. Hırçın, selam hocam, selam. Harita mühendisi branş on beş. Genelde bin altı yüz yirmi iki. seksen iki bence mühendisler için Doğukan düşük. Tabi on beş tane harita mühendisi alırsa bir şey diyemem. Melek Özdemir. Gerçek sıralamam otuz Türkçe ise doğru tercihle ilk atamada gider miyim? Olmasa ikinci atamada beklemeden memurluk olur mu hocam? Ben öğretmensem Türkçeden otuzuncu sıradaysam gerçekten birinci atama olmuyorsa ikinci öğretmen atamasını beklerim. Memurluğu beklemem. Memurlukla öğretmen arasında çok büyük fark var. Zeliha yedi yüz yirmi üç sıralama atanır mıyım lise? Sıkıntılı bir süreçtesin. Belki ikinci atama. Hocam ön lisans seksen dokuz sıralamam yüz seksen dört Abdülvahap Sertkaya atanırsın.
Melek, imkanın varsa askıda kitaba üye ol. Danışmanlık al. Beraber atayalım. Çünkü sen atanabilecek bir durumda memurluk tercihi yaparsan yanlış olur ki öğretmenlikle atanamayan memurlukla atanamaz. Fizik, kimya, biyolojiciler hariç. Yani sayısalcılar hariç. Venüs, Kasım'ın son haftasında açıklama gelir. İleri tarihte engelli atanacak diye. Aralıkta şu kadar engel atanacaklar. Ocağın beşi on beş arası tercihler olur. Şubat'ın on beş yirmi sekiz arası tercih sonuçları yayınlanır. Tercih, Venüs kitap gibi. Galaksi selam aleyküm aleyküm selam. Draco abi merhaba. Bakanlıkların bir, e, tercih yapacağını bilemem. Zeyno kalp yap demiş. Evet, yine çoluk çocuk sayfaya geldi herhalde. Nevroz Alstantaş. Hocam merhaba. Orta öğretim düz lise sıralamam yüz kırk bir. Branş sıralamam seksen iki. İlk alım olur mu? Ben buradaki şeyleri sizlerden gelen ve genelliğe göre cevap veriyorum. Belki doğru söylüyorsunuz, belki yalan söylüyorsunuz. Gitmen gerekir ilk atamada. Temmuz'daki öğretmen ataması yavaş yavaş sallantıya giriyor gibi arkadaşlar. Ayın on beşine kadar bir açıklama gelmesi lazım. Gelmezse maalesef yıl sonuna kalır. Rıdvan, kontenjan olmadan onlar nereden bilebilirim? Buğra Yıldırım, hocam ilk üç milyondayım, polislik gelir mi? Niye gelmesin Buğra? Meral Kartal, hocam fizyoterapist lisans doksan altı sıra alım dört yıl geçerli olduğu için diploma almayanların hesaplarsak atanma şansım yüksek mi? Fizyoterapistten o kadar alım olur mu? Ramazan İpek, selam, aleyküm selam. Hocam ben sizden zamanında deme aldım. Hocam tüm koca kafa E K P S hocalarına Allah razı olsun. E, Allah razı olsun Abdülvahap. Abi ben seni çok seviyorum. Abonenim. İstersen bana Memocan diyebilirsin. Peki Galaxy Memocan. Seyran. Ramazan İpek. Selam. Aleyküm selam. Kuzey Kasım. Bunlar nereden geldi çocuklar? Gökhan Ali selam. Birileri e, biz canlı yayındayken bir yerden link mi paylaşıyorlar? Sayfaya girin diye. Hocam Türkçe branş sıralamam seksen bir.
Kolay gelsin.
İki dakika oturursanız yardımcı olayım.
Melek Özdemir. Sağ olun hocam. İlk atamada gitmem lazım. Yoksa öğretmenlik için dört yıl uzun bir süre. Vallahi bilemem. Onların hepsi sizin e, tercihiniz. Evet. on sekiz dakikadır buradayım. Mantıklı sorular dışında yine e, değişik sorular geliyor. Son olarak şunu söyleyeyim. iki bin yirmi altı E K P S S için bir Ekim iki bin yirmi dörtte başlayacak online kurslarımız için erken kayıt indirimlerimizde bugün son gün. Düşünen tüm arkadaşlar bugün akşama kadar bana dönerlerse yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buyurun.